Roswell. Bu kelimeyi duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Belki bir kasaba adı, belki de eski bir gazete başlığı. Ama aslında Roswell bundan çok daha fazlası. Hani bütün o modern UFO mitolojisi var ya, işte onun başlangıç hikayesi tam olarak buradan çıkıyor. Gelin şimdi ta 1947'de New Mexico çölünde başlayan ve yıllardır hayal gücümüzü esir alan bu olayın derinliklerine birlikte inelim. İşte her şey tam olarak bu cümleyle patlak verdi. Ve bakın, bu sıradan bir gazete haberi değil. Bu, Amerikan ordusunun kendi ağzından yaptığı resmi bir basın açıklaması. Düşünebiliyor musunuz? Ordu çıkıyor ve diyor ki, biz bir uçan daire ele geçirdik. İşte bu açıklama, bütün dünyayı sarsan ve ateşi asla tam olarak sönmeyecek o büyük yangını başlatan ilk kıvılcımdı resmen. Hadi şimdi zamanda geriye gidelim. Yıl 1947, ay Temmuz. Gözünüzde canlandırın, New Mexico'nun o uçsuz bucaksız, ıssız arazilerindeyiz. Ortalığı kasıp kavuran şiddetli bir fırtına dinmiş ve işte tam o fırtınanın ardından her şeyi değiştirecek bir şey bulunmak üzere. Olay sıradan bir çiftçinin arazisinde başlıyor ama sonunda tarihin en büyük, en kalıcı gizemlerinden birine dönüşüyor. William McBrazel adında bir çiftçi, arazisinde gezerken daha önce hiç görmediği acayip bir enkazla karşılaşıyor. Bulduğu şeyler neye benziyordu? İşte kağıt gibi hafif metal parçaları, bazı çubuklar ama işin tuhaf yanı şuydu. Bu malzemeler inanılmaz derecede dayanıklıydı. Yani ne yırtılıyor ne bükülüyor. Brazel tabii şaşırıyor, bu garip enkazı topladığı gibi doğruca yerel şerife götürüyor. Ve işte o an farkında bile olmadan koskoca bir efsaneyi başlatmış oluyor. Şerif enkazı görünce durumun kendisini aştığını anlıyor ve hemen Roswell'deki ordu hava üssüne haber veriyor. İşte ordu işin içine girince olay bambaşka bir boyuta taşınıyor. Unutmayalım, yıl 1947. Soğuk Savaş'ın ayak sesleri duyuluyor, atom bombasının gölgesi herkesin üzerinde ve gizli askeri teknolojiler, casusluk falan havalarda uçuşuyor. Tam da böyle gergin bir ortamda ordu devreye giriyor ve hikaye inanamayacağınız bir hızla değişmeye başlıyor. İşte bakın, tüm gizemin düğümlendiği yer tam olarak burası. Ordu 8 Temmuz'da ne diyor? Uçan daire bulduk. Manşetlere bakın, bütün dünya bunu konuşuyor. Ama sonra sadece birkaç saat geçiyor aradan ve aynı ordu çıkıp diyor ki, pardon, bir yanlışlık olmuş. O aslında bildiğimiz sıradan bir hava balonuymuş. Şimdi bir düşünün, uçan daire ile hava balonu. Aradaki fark dağlar kadar, değil mi? İşte bu akıl almaz çelişki şüphe tohumlarını ekiyor ve herkesin aklına o meşhur soruyu getiriyor. Peki bizden ne saklıyorsunuz?
Ordunun bu önce uçan daire, sonra hava balonu açıklaması zaten paranoyanın tavan yaptığı o dönemle birleşince tam bir patlamaya yol açtı. Şöyle düşünün, İkinci Dünya Savaşı yeni bitmiş, dünya atom bombasının dehşetini görmüş, Sovyetlerle gerilim her geçen gün artıyor, insanlar zaten sürekli gökyüzünde test edilen gizli silahlardan, casusluk faaliyetlerinden bahsediyor. Böyle bir ortamda hükümet çıkıp önce uçan daire diyor, sonra aceleyle yok yok hava balonuydu diye konuyu kapatmaya çalışınca ne olur? Tabii ki komplo teorileri için daha iyi bir zemin olamazdı. İnsanlar hemen şunu düşünmeye başladı. Bu kesinlikle bir hava balonu falan değil. Ya Sovyetlerin gizli bir silahı ya da çok daha ötesi, başka bir dünyadan bir teknoloji ve hükümet bunu bizden gizliyor. Yıllar geçtikçe bu Roswell hikayesi dallandı dudaklandı ama özünde hep üç temel taşa dayandı. Birincisi, çöle düşen şey dünya dışı bir uzay gemisiydi. İkincisi, bu geminin enkazından uzaylıların cesetleri de çıkarılmıştı. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, Amerikan hükümeti bu akıl almaz gerçeği bütün dünyadan saklamak için devasa bir örtbas operasyonu yürütüyordu. Peki, yıllar yıllar sonra ne oldu? Olayın üzerinden neredeyse 50 yıl geçmişken Amerikan Hava Kuvvetleri nihayet sessizliğini bozmaya karar verdi. Roswell gizemini aydınlatmak için bir dizi resmi rapor yayınladılar. Peki sizce bu raporlar 10 yıllardır devam eden bu spekülasyonları, bu teorileri bitirmeye yetti mi? Şu zaman çizelgesine bir bakın, durumun ne kadar uzun süre havada kaldığını çok net gösteriyor. Olay 1947'de oluyor ama ilk kapsamlı resmi açıklamalar ta 1990'larda geliyor. Yani arada neredeyse 50 yıllık kocaman bir boşluk var. Bu 50 yıl boyunca ne oldu dersiniz? Komplo teorileri kök salmakla kalmadı, resmen koca bir ormana dönüştü. Peki bu raporlarda ne yazıyordu? İşte iddialar ve resmi açıklamalar karşı karşıya. O bulunan garip, dayanıklı metal enkaz neydi? Hava Kuvvetleri dedi ki bu Mogul projesi adında çok gizli bir projeye ait bir balondu. Bu proje ne işe yarıyordu? Sovyetlerin nükleer denemelerini atmosferin üst katmanlarından dinlemek için tasarlanmıştı. Peki ya o meşhur uzaylı cesetleri iddiaları? Ona da şöyle bir açıklama getirdiler. Onlar uzaylı değil, o dönemde yüksek irtifadan atma testleri için kullandığımız cansız test mankenleriydi. Yani özetle resmi açıklama tamamen dünyevi ve gizli bir askeri operasyona işaret ediyordu. İyi de madem resmi açıklamalar bu kadar net, o zaman Roswell neden hala bu kadar popüler, neden hala konuşuyoruz? Çünkü olay artık çölde ne bulundu sorusunu çoktan aştı. Roswell gerçeklerden çok daha büyük bir kültürel fenomene dönüştü. Bıraktığı miras o enkaz parçalarından kat be kat daha kalıcı ve etkili oldu.
Gerçekte ne yaşandığını bir kenara bırakalım. Roswell artık modern çağın bütün o dünya dışı yaşam, hükümet komploları hakkındaki tartışmalarının sıfır noktası, yani başlangıç noktası haline geldi. Bugün UFO'larla ilgili duyduğumuz, okuduğumuz, izlediğimiz hikayelerin çoğunun DNA'sında, kökeninde işte 1947'deki o olay var. Ve bu hikayenin gücü sadece fikir olarak kalmadı, somut sonuçları da oldu. Roswell olayı, New Mexico'daki o küçük, sıradan kasabayı aldı ve kelimenin tam anlamıyla dünya haritasına yerleştirdi. Önceden kimsenin bilmediği o kasaba, bugün UFO turizminin, UFO mitolojisinin dünya başkenti. İşte bu, bir hikayenin gerçek dünyayı nasıl baştan aşağı değiştirebileceğinin en canlı örneği. Ve sonunda aklımızda o büyük soru kalıyor. Gerçek ne olursa olsun, aradan geçen onca yıla, yapılan onca resmi açıklamaya rağmen bu Roswell hikayesi neden hala bu kadar canlı, bu kadar güçlü, neden bizi bu kadar çekiyor? Belki de aradığımız cevap New Mexico çöllerindeki bir enkaz parçasında değil de hepimizin içinde, bilinmeyene duyduğumuz o bitmek bilmeyen merakta saklıdır. Ne dersiniz?